Merhaba değerli izleyenler, bu videomuzda sizler için kan donduran oyun anları arasından bizleri en çok etkileyen on anı sıraladık. Tabi baştan uyaralım, video spoiler dolu. Ben mümkün olduğu kadar üstü kapalı anlatmaya çalışacağım ama yeri geldiğinde de acımadan basacağım spoiler'ı. on numara The Darkness. The Darkness'ta sevdiğimiz kadının öldürülüşünü canlı canlı izleyip müdahale edememek kan dondurmanın da ötesinde gerçekten sinir bozucuydu. Böyle şok edici bir anı karakterle birlikte sonuna kadar izleten vicdansız Darkness listemizin onuncu sırasında. dokuz numara Final Fantasy yedi. Listemizin dokuzuncu sırasında oyun dünyasının en üzücü ölümlerinden biri olan Aeris'in Sephiroth tarafından katledilişi var. Tabi burada katlediliş kelimesi bile az kalabilir, yani bildiğin yarıyor geçiyor kızı. Oyunun en masum, en naif karakterini, o güzel çiçekçi kızı hiç beklemediğimiz bir anda bu şekilde öldürmek, yani söyleyecek bir şey bulamıyor insan. sekiz numara Heavy Rain. Çocuğunu kurtarmak için ne kadar ileri gidebilirsin sorusuyla sık sık karşılaştığımız, hatta bu soruyu yaptığımız seçimlerle cevapladığımız Heavy Rain'de parmağımızı kesmemizin istendiği bir bölüm var. Bölümde testere, balta, kerpeten gibi seçeneklerle parmağımızı kesmemiz isteniyor ve yani ben hani açıkçası itiraf edeyim, ben kahkahalarla gülmüştüm. Tabii bu ne kadar kan dondurucu olduğu gerçeğini değiştirmiyor. Heavy Rain'deki parmak kesme sahnesi kesinlikle oyun dünyasının en kan dondurucu anlarından biriydi. yedi numara Mafia bir. yedi numaraya Mafia birden Tommy Angelo'nun ölümünü koyduk.
You know, the world isn't run by laws and
Yani mafya dünyasında hiçbir ölüm beklenmedik sayılmaz ama Tommy Angelo'nun ölümü gerçekten beklenmedik ve sarsıcı olmuştu.
it's run by some according to laws.
Salieri'nin selamını aldıktan sonra yere yığılışı, kameranın yükselişi ve o anda kendi tecrübelerinden yola çıkarak hayatın anlamı üzerine söylediği sözler.
You also need a whole lot of so that somebody else.
Yani öldün mü böyle öleceksin. altı numara BioShock. Andrew Ryan'la baş başa kaldığımız ve oyun boyunca duymamıza rağmen son ana kadar belki çoğumuzun dikkatini çekmeyen Would you kindly ifadesinin ardında yatan gerçeği öğrendiğimiz o an listemizin altıncı sırasında.
Hurry now! Grab Ryan's genetic key! Now would you kindly put it in that goddamn machine?
beş numara Inside. Yani bunu nasıl adlandırmalıyım bilmiyorum. Inside'ın sonunda insan topu mu desem, insan yumağı mı desem, bir sürü insanın top haline geldiği ve yuvarlana yuvarlana ilerlediği bir bölüm var ki hani hem ne olduğunu bilmiyorsun, ne anlatıldığını bilmiyorsun. Bir yandan gerici bir şey. Hani ne olduğunu bilmenin, bilmemenin şoku var. Ayrı bir kan donduruculuk var. Hani tarif edilemez bir şey. Benzeri olmayan, düşündüren, kolay kolay etkisinin geçmeyeceği tuhaf bir şey yani. Anlatılamıyor bile. Inside'ın yuvarlanan insan toplu o tuhaf sonu listemizin beşinci sırasında. dört numara Brothers: A Tale of Two Sons.
Brothers'ta ölüm döşeğinde olan babamıza şifa bulabilmek için yola çıkan iki kardeş olarak ilerlerken bir yerde karşımıza bir kız çıkıyor. Yani hareketleri falan o kadar güzel, zarif ki ben sevmiştim kendisini. Yani demiştim bayağı ufaklığın abisi babasına şifa ararken kendine de şifa buldu demiştim ama işin sonu öyle bir sonuçlandı ki yani neye uğradığımı şaşırdım. Bir de hani kızın örümcek çıkışından sonra abimiz bir de bu örümcek sayesinde ölüyor. Babamızı ölümden kurtar- kurtaralım derken abimizin ölmesi, abimizin mezarını ellerimizle kazmamız ve sonra abimizi mezara kadar ağlaya ağlaya sürükleyip gömmemiz. Yani abi ne yapıyorsunuz yani, küçücük çocuğa yazık. Hani bir de bunu bize oynatıyorsunuz. Yani bu kan dondurmaz da ne yapar? üç numara Spec Ops The Line. Spec Ops'ta fosfor bombası kullandığımız o beyaz fosfor denilen pislikle farkında olmadan bir ton sivili katlettiğimizi öğrendiğimiz bölüm gerçekten çok acıydı. Yani gerçi bu işin sivili askeri olmaz. Savaşta ölen herkes insandır ama genelde savaş oyunlarında daha çok askerlere odaklanırız. Arada ölen masum insanlara pek dikkat çekilmez. Son on yılda bu tür oyunların savaşın acı yüzünü gösteren oyunların sayısı iyice arttı. Spec Ops'taki beyaz fosfor bölümü de bence bu konuda son derece başarılı olan tokat gibi bir bölüm. iki numara Red Dead Redemption. Tabii Red Dead Redemption deyince oynayanlar hangi sahneden bahsettiğimi zaten anlamıştır. Büro ihaneti diyelim o sahneye. Yani o Edgar Rose denen soysuz herif. Yani ne, ne, nedir derdin yani? John Marston'a söz vermişsin. Ne istiyorsanız yaptı adam yani, tam ailesine kavuştu. Hani nedir yani? Bir de öldürürsün, bir tane sıkarsın kafasına ölür. Bu kadar yani köpekler nasıl sıkıyor? Bir tane sıksan ölecek. Saydırıyorlar ya elli tane. Öldüremem diye mi korkuyorsun? elli tane adam yan yana gelmiş, ayıp yani. Bir de Deday'la hepsini öldürebilecekmişsin gibi hissediyorsun ya, o da kötü yani. Onu Allah'tan sonrasında intikamını alıyoruz. Soysuz herif. Ve geldik bir numaraya. Bir numara The Last of Us. Efendim listemizin birinci sırasında Last of Us'ın o unutulmaz açılış bölümü var. Daha yani başlar başlamaz bu yapılır mı? Daha başlar başlamaz adamın kızı ölüyor, yapabileceği hiçbir şey yok. Ve yani yeni tanıdığımız bir karakter olmasına rağmen o kadar üzücü, o kadar kan dondurucu bir şeydi ki yani genelde bu tür şeyler bir de oyunun sonuna saklanır. Daha girişten bu kadar sert girmek yani kesinlikle oyun tarihinin en iyi açılışlarından biriydi. Daha oyun başlar başlamaz yüzümüze tokadı çakıp kan dondurmanın kralını yapan Last of Us'ı listemizin birinci sırasına yerleştirerek bu bölümümüzün de sonuna geliyoruz. Efendim elbette oyun dünyasının kan donduran anları sadece bunlardan ibaret değil. Listemizde yer almayan bir sürü kan donduran sahne daha var. Var, bir sürü var. Bunları da yazmak size düşüyor. Oyunlarda kanınızı en çok donduran anları yorumlara yazmayı ve eğer değilseniz kanalımıza abone olup bize destek olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.